Vaktimiz keseyim ama son bununla bitireyim istiyorsanız. Tamam. NBA gidiş hikayem de şöyle oldu aslında. Biz Türk milli takımında oynadığım dönemde işte 2005 Amerika milli takımıyla hazırlık maçı yaptık. 2004 pardon, olimpiyatlara hazırlanıyor onlar. İşte LeBron, Carmelo Anthony, Iverson, Chris Bosh, Jason Richardson falan böyle acayip bir takım. Ben iki maçta çok iyi oynadım. Bir 26 sayı attım, bir 22 sayı attım. Böyle bir şey. Ülker'de oynuyorum o zaman. Sabah evde oturuyorum. Telefon çaldı. İşte dediler ki Shire Grup'tan biri arıyor dediler. İşte Nişantaşı'na gelebilir misiniz Starbucks kafeye? Mr. Schultz sizinle görüşecek. Ben Mr. Schultz kim ya dedim. Dediler ki Howard Schultz. Kim o dedim, tanımıyorum. Starbucks'ın sahibi dediler. Dedim Starbucks'ın sahibi benimle niye görüşüyor? <laughs> Atladım gittim. Ercü var işte, Ercüment o zaman. Gittim adamla tanıştık bilmem ne. Adam dedi ki sen dedi niye bizim takımda oynamıyorsun? Dedim ya ben işte Yunanistan'da oynadım, Türkiye'ye döndüm. İşte bizim takım tam sana göre falan. Ben bizim GM'i arayacağım. Senin menajerini arasın. Konuşsun. Ben ciddiye almadım fazla. Döndük. Menajerim aradı beni bir gün sonra. İşte böyle bir teklif olduğunu, uzatmayayım şimdi. Teklif olduğunu söyledi. Tamam dedim. O süreç öyle geçti, gittim. İşte, ama demin dedim yani Ray Allen var zaten kadroda. Milli takım kampından dolayı geç gittim. Sonra şeyde ilk maçta bir sakatlık yaşadım falan. Çok istediğim süreyi de alamıyorum. Bir gün Miami deplasmanına gittik. Oynamayacağım belli. Fitness salonunda antrenman yapıyorum kondisyonerle. Arkadan böyle bir kütle geldi. İçeri girdi. Bir baktım Shaquille O'Neal. Bizim kondisyonere sarıldı böyle, kucaklaştılar.
Adam yok oldu.
Sohbet ettiler falan. Tabii adam yavrusu gibi kalıyor yanında. Neyse öpüştü, koklaştılar. Sonra bizim kondisyoner geldi. Ben dedi tanıştırayım dedi. İşte bizim yeni transferimiz Türkiye'den geldi. Türk olduğumu duyunca şaşırdı böyle. Sen dedi Müslüman mısın dedi. Evet dedim Müslümanım. Ben de Müslümanım brother dedi. Bana böyle bir sarıldı. <laughs> Allah dedim ne oluyor? Neyse bu bana acayip ilgi falan gösteriyor şimdi. Neyse ben antrenman yapmaya devam ettim. Tanıştık, bu gitti. Sahaya çıktık. 20 bin kişi sahada ısınıyoruz. Yerde stretching yapıyorum ama yani oynamayacağım biliyorum yani. Stretching yaparken Shaq yürüyerek geliyor böyle bizim tarafa doğru. Diyorum ki herhalde Ray Allen'la tokalaşacak maçtan önce var ya onların böyle bir sarılmaları falan. Bana doğru yürüyor.
Bakıyorum sağımda Ray yok, solumda Ray yok. Allah Allah. Niye? Bana geldi durdu. Ben de kalktım ayağa falan. Biz bununla bir sarıldık orta sahada. Bütün Miami bana bakıyor, tamam mı? Herkes beni, <laughs> bu adam kim diyor. <laughs> Nereden geldi diyor. Nereden tanıyor Shaq bunu diyor. Neyse maç oynandı. Ben tabii hiç oynamadım. Galiba onlar kazandı. Maçtan sonra döneceğiz Seattle'a. İşte NBA'de böyle bir şey vardır. Maçtan sonra bir VIP zone vardır. İşte gidersin oraya, resim çektirirsin falan, işte davetler vardır. 3-5 dakika orada görüntü verirsin, röportaj verirsin falan. Orada beklerken bu geldi. Sarıldı bana falan. Çok üzgünüm dedi, oynayamadık karşılıklı işte ben dedi şöyle bilmem anlatıyor falan. Seattle'a gelecekler 2 hafta sonra. Ben gelince seni arayacağım dedi. <laughs> Neyse döndük. Seattle'a geldi. Hakikaten aradı. Ben onu yemeğe çıkardım falan. Ben dedi sana dedi şey yapacağım dedi, konuşacağım dedi, trade edeceğim dedi. Miami'ye. Ben ciddiye almıyorum şimdi beni. Niye Miami'ye trade ediyorum <laughs> diye hiç umursamıyorum. Neyse aradan bir 15 gün geçti. Takas başladı ligde. Bir gün antrenman yapıyoruz. Bizim GM'in yardımcısı geldi böyle bir tedirgin suratla. Rick dedi seni çağırıyor dedi. Şimdi NBA'de bir GM oyuncuyu çağırıyorsa başın beladadır yani. Ya kovuldun ya bir yere takas oluyorsun ya da bir şey yapmışındır yani. Öyle kolay kolay GM seni çağırmaz. Ben anlamadım niye çağırdığını falan. Çıktım yukarı. Adama bakıyorum. Adam bana böyle boş boş bakıyor, tamam mı? Dedi ki ben dedi 22 yıldır dedi GM'im dedi. Hayatımda dedi böyle bir şey görmedim dedi. Ne oldu dedim. Ya dedi Miami'den aradılar dedi. İlk defa dedi hiç dedi oynamayan bir oyuncu için dedi iki tane oyuncu veriyorlar dedi. <laughs> Ben şimdi çaktırmıyorum. 2 gün önce Shaq'la yemek yemişim ya. Ya dedim yani anlayamadım ben dedi. Şimdi Miami niye dedi seni trade etmek istiyor falan filan. Bilmiyorum dedim. Sen gitmek istiyor musun dedi. Dedim ben burada oynamıyorum. Hani gidersen belki orada daha güzel bir atmosfer olur. Oynarım, şans bulurum. Ben dedi koçla konuştum. Senden çok memnun. Ben de çok memnunum. Hiç problem çıkartmıyorsun. Takım arkadaşları seni çok seviyor. O yüzden dedi biz seni bırakmayacağız dedi. Ve bırakmadılar. Ben de zaten o 15-20 gün geçti aradan. Yine oynamıyorum. Obradovic aradı. Ne dedi, sen dedi ne yapıyorsun orada ya dedi. Gittin orada dedi NBA mi NBA'sin. Gel dedi gerçek hayata Avrupa'ya gel dedi tekrar dedi. Biz dedi burada şampiyon olalım. Beraber dedi Final Four'a gidelim falan. Ben de gittim, madem beni oynatmıyorsunuz ben dedim Avrupa'ya dönüyorum. Miami'yi de bırakmadınız beni. Shaq'la da oynayamayacağım. Ben dedim gidiyorum. <laughs> Döndüm, kontratı feshettim. Avrupa'ya döndüm tekrar.